Sıcaklığının 5 santigrat civarında olduğu buluttan sıcaklığın 10 santigrat derece civarında olduğu yeryüzüne düşen yağmur damlaları için 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar buluttan arkadaşlar sıcaklık, buluttaki sıcaklık 5 santigrat derece ve bunun üzerinden arkadaşlar düşen bir yağmur damlası aşağı doğru düşerken arkadaşlar hava sıcaklığı artıyor. Peki hava sıcaklığı ya da sıcak bir ortama girince buluttaki yağmur damlası için hangileri doğrudur? 1. İç enerjileri artar. Arkadaşlar 5 santigrat dereceden 10 santigrat derece kadar yeryüzüne ulaşınca ortamın sıcaklığı arttığı için aldığı enerjiden dolayı iç enerji yağmur damlamızın artar. Birinci ifadeye doğru. 2. Yeryüzünün sıcaklığı azaltırlar. Arkadaşlar yağmur damlası aşağı doğru düşerken ortamdan arkadaşlar ısı aldığı için yeryüzünün sıcaklığını veya ortamın sıcaklığını azaltırlar. İkinci ifade doğru. Ve 3. Yoğunluklar azalır. Arkadaşlar öz kütlenin formülü D eşittir M bölü V'dir. Yağmur damlası düşerken yağmur damlasının kütlesi sabittir veya sıcaklığı artan maddenin hacmi arttığı için yoğunluğu azalır. Üçüncü ifade doğru. Cevap şıkkı 1, 2, 3 E'dir.